Kocası onu ister ve birlikte olmayı arzularsa, kadın deve sırtında bile olsa onu reddetmemelidir. Kocanın izni olmadan evden bir şey vermemelidir. Eğer verirse günahı kadına ve sevabıysa kocasına olur. Kocanın izni olmadan nafile oruç tutmamalıdır. Eğer tutarsa boşuna açlık ve susuzluk çekmiş olur. Orucu kabul görmez. Kocasından izinsiz olarak evinden çıkarsa evine dönünceye veya tövbe edinceye kadar melekler ona lanet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Eğer bir insanın diğer bir insana secde etmesini emredecek olsaydım, kocanın hanımı üzerindeki hakkının büyüklüğü sebebiyle kadının kocasına secde etmesini emrederdim.